Başlıkta yüzümü gösterdim sanıp videoya tıklayan arkadaş, sen de hoş geldin. Bu videomuzun sponsoru xhanger yazılım arkadaşlar. Siz de benim gibi ban yemeyip rankınızı yükseltmek istiyorsanız benim aşağıdaki referans linkimden xhanger yazılımı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ban yemiyorsunuz zaten. Ben kefilim, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Günlerdir oynuyorum. Video çekmediğim sıralarda da zaten girip seçkin olarak seçkin bölümünden oyunu oynuyorum. Hiçbir şekilde ban yemedim. Siz de aşağıdan xhanger yazılımı satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi xhanger yazılımla beraber CSGO rekabetçi oynuyoruz. Bu sefer yeni seriye başladık. Yeni serimizde CSGO rekabetçi Dust'ta rank kasacağız. Globale doğru çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi aynı hesaptayız. Aynı oyundayız. Karşıdaki arkadaşlar Türk. Birkaçı hile diye tahmin ediyorum. Vuruşlar biraz garip. Ben de hileyim. Sonra yorumlarda sen de hilesin kodumu çocuğu demeyin. Ben hile olduğumu biliyorum fakat ben legit oynayan bir insanım. Adam arkamda, duydum onu. Bak mesela bu çocuk daha yeni hesap. Bu da hile kullanıyor diye tahmin ediyorum ama beni vuramıyor. Çünkü benim bir geçmişim var. Sadece hile kullanıp bu oyunu oynamaya çalışmıyorum ben. Şu anda rankım gümüş 2 olması lazım. Yani şu an gümüş 2 diye biliyorum bu rankı ben. CS'de nasıl terimler falan, ranklar falan hepsini unuttum. O yüzden gümüş 2 diyeceğim ben. Çünkü gümüş 2'ye çok benziyor. Şöyle bir bombamızı atalım arkadaşlar. Molimizi fırlatalım. O bize yaklaşıyor. Flash'ını attı. Çıkışına bakacağım. Mid'de solda adam var, duydum. Ona bir pik atayım. Ama onu da bir güzel düşürdük. Yorumlarda birkaç yorum önerileri, video önerileri gelmiş. Onlardan siz de biraz yazın. Birkaç yorum da siz yazın. Oğlum konuşmayı unuttum lan. Birkaç öneri de siz yapın arkadaşlar. Lower'da gördüm onu. Birkaç öneri de siz yapın. Ona göre ben de videolara doğru yöneleyim. Rust videosu çekebilirim. Rust videosu çok izleniyor diyorlar. Şöyle onu da öldürdük. Rust videosu çekebilirim. Rust videosu izleniyor diyorlar. Birkaçı 5M videosu çek demiş. İşte reshade ayarları, PvP paket falan ver demişler. Onlardan yaparız. Karşıdakiler az önce daha değişik vuruşları vardı. Ben 12'ye 4 gidiyorum. Maçımız 5'e 3. Bakalım ileride neler olacak. Fullleyecekler mi, fulllemeyecekler mi? Chatten birbirlerine sövüyorlar. İki takım da Türk. Karşı karşıya Türk takımlar. Şu an rankım gümüş 2 dediğim gibi. Nova'lar geliyor sürekli maçıma. Bakalım. Şöyle bir keleşe meleşe çıkalım. Ondan sonra kartal martal derken açılırız. Long'da adamların sesini duyduk. Long'a doğru gidelim. Gerçekten yüzümü göstereceğim falan sandınız değil mi? Bu arada özenti falan yazmayın yani. Hani The Cihan'dan falan örnek aldım bilmem ne bilmem ne özenti a**ım çocuğu falan yazmayın. Zaten hani ben hile yapıyorum. Beni izleyenler yüzümün görmesini istemiyorum yani. Hoşuma gitmiyor. Gelip de burada niye böyle yapıyorsun falan diye sormayın. Söylemeyin de, yorumlarda küfür etmeyin. Boş boş işte özenti evladı bilmem ne bilmem ne yazmayın.
Aimbot yok, trigger bot yok. Onu da şimdiden söyleyeyim. İkisi de yok yani. Oyun zevki olsun. Kimin kazandığının önemi yok diye bir info geldi. Aslan dostum benim. Şöyle bir bombamı al. Beni rapor etmiş, rapor. Hep rapor eder o. Zaten vuracağı belliydi. Bilerek ona vurmadım. Ona da vursaydım zaten hile olduğum anlaşılırdı. Şimdi AWP'yi çekeceğim, bir de çıkacağım. Bunları hilesiz de çok kolay vururum bu arada. Eternal Fire'ın maçını izleyerek geldim buraya yani. Biraz aim sağlam. Aim sağlam biraz aim. Böyle ağzına vururum vallahi, çok konuşma çocuğu. Aa, ölmedi. Ya benim asıl derdim hileyle oynayanlarla değil. Ya da onları işte böyle hileyle oynuyor diye karşımda ağlamak değil. Sadece legit oynamıyorlar. Yani iki hileci vardır. Biri legit oynar, birisi de orospu evladı gibi sürekli adamları vurur. Böyle olmaması için uğraşıyoruz işte, video çekiyoruz. Legit nasıl oynanır? Nasıl ban yenmez? Orospu evladı olmak istemiyorsanız arkadaşlar benim videolarımı izleyebilirsiniz. Nasıl legit oynanır videoları falan da var. Mouse'un şarjı bitiyor. Gözlerim kör oldu. Mouse'um da bu arada Beast X Mini olması lazım. 8K. 8K Hz. Mousepad olarak da cam mousepad kullanıyorum. Cam mousepad nasıl diye sorarsanız da cam mousepad yani güzel. Çok güzel kayıyor. Çok güzel flick atabiliyorsun. Fakat bir yarısı şeyi var. Eksisi var. O da nasıl söylesem altına toz giriyor mesela. Skate'lerin altına toz giriyor, mouse'un altına. O hiç, hiç hoş olmuyor yani. Böyle long'dan doğru gidelim. Bilerek o adamın full vücuduna vurdum. Kafasına zaten sıkabilirdim ama bilerek full vücuduna vurdum çünkü direkt anlaşılmasın diye. Türklerde şöyle bir şey var. 1. HS atıyorsan hilesin. 2. Çıkıp beni vuruyorsan <laughs> hilesin. 3. Rushlayıp vuruyorsan hilesin. Neden kanka?
Ne bileyim, Crosshair'siz oynuyorsun.
Monitör crosshair'ı var kanka. 6000 liralık mouse kullanıyorum. Mousepad'im cam mousepad.
Premium Platinum oyuncu.
Monitörüm 200 240 Hz.
Ama oyuncu koltuğu var.
Oyuncu koltuğum da var. Adamı güzel vurdum. Adamı güzel. <laughs> Adamı güzel vurdum. 22'ye 7 gidiyorum. 6'ya 7 7'ye 6 yeniyoruz. Adamı güzel vurdum. Mesela ben bu adamı vurdum diye bu adam beni reportlayacak. Ama hiçbir şey yok. Sağımdan sağıma döndüm. Aimbot açık değil bu arada. Bakabilirsiniz. Hiçbir şekilde aimbot açık değil. Bak şimdi bak. Yazamıyorum. Adamlara biraz kolpa yapalım, kolpa. Rastgele sıktım, öldü amına.
Böyle biraz şey yapalım böyle. Taka tıka yapalım, taka tıka. Dedim bu arada. Nuke'da bir oynadılar kanka, böyle bir şey yok. Yani bir yeniyoruz bir kaybediyoruz. Bir yeniyoruz bir kaybediyoruz. Bir yeniyoruz bir kaybediyoruz. Bir yeniyoruz bir kaybediyoruz. O kadar çok uzadı ki maç. Kaç round oynandı? 40 round falan oynandı sanırsam. Antares 49 vurdu. Longa flash atın.
Zaten o mid'e bakıyor ya.
Longa flash at, ben çıkayım.
Biraz geç edebiliriz Antares.
Ahmet.
Aga mid'e gösterme sakın, o vuruyor.
Smoke'umuzu atalım şöyle. Site infosu. Bu çocuk hile bu arada.
Hile zaten.
Bir şey deneyeceğim.
<laughs> Hile hile. Zamanı geldi. Orası çocuğu seni.
Mid'de var. Mid'de bir yerde.
Kur bombayı. Ya ben niye pikliyorum ki zaten? Adam hile. Adamın adını göre göre pikliyorum ya. Long geldi. Nice oğlum sana. City. Gösterme. Nice oğlum. CTRL'yi aldık aslında. O CTRL'den çıkartsak mı ya? CTRL'den çıkartayım ben. Aimbot'u CTRL'den çıkartayım. Shift'e alayım. Aimbot da güzel çalışıyormuş. Onu da öğrendim. Kullanmıyordum. Sağ olsun arkadaşlar vesile oldu kullanmama. Buna ben BS'yi bir çakayım.
Ben zaten hep tek başımaydım.
O onu istedi istedi. Kanka ne oldu?